Yükümüz iyilik, niyetimiz rızayı bari. Kutlu devletimizin gölgesinde ve aziz milletimizin dualarıyla istikametimiz Kahramanmaraş ve afet illeri. Asrın felaketi olarak nitelendirilecek bir mahşere doğru Doktor Muhlis Akar Hocam ve Mahdumum Ömer Faruk'la imkanlarımız nispetinde gagasında su taşıyan serçeler misali, gönüllerimizin harlandığı, yaralarımızın dağlandığı bu felakete bir nebze de olsa çare olmak, kardeşlerimizle kucaklaşmak, birlikte ağlaşmak, ızdıraplarını paylaşmak ve yardımlaşmak üzere yola koyulduk. Ne olmuştu ve nasıl olmuştu? Ne yapacaktık? Kiminle yapacaktık? Afetzedeler, kardeşlerimiz ne durumda? İlk aktarılanlar şehrimizin baştan başa harap olduğu izlenimini veriyordu. Karma karışık, tarifi mümkün olmayan duygular içerisinde içimiz buruk bir şekilde yol alıyorduk. Düne kadar karı koca eşlerin birbirini tamamlayarak hayat verdiği, şen şakrak evlatlarının sesleriyle şenlendirdiği, nine ve dedelerin dualarıyla ısıttığı nice yuvalar enkaz olmuş, öpmeye, dokunmaya ve koklamaya kıyılamayan nice nazik bedenler betonların altında ruhlarını ötelere yolculamıştı. Anadolu'nun bağrı bir defa daha yarılmıştı. Bağrı yarılmış Anadolu'nun kara toprağında bahtı kara nice Anadolu evladı maruz kaldığı bu afetten de yine kardeşlerinin nasırlı ama müşfik elleriyle hayat bulacaktı. İnsan sükuneti arzular, dinginliği özler. Kaba gürültüler, mekanik sesler rahatsız eder insanı. Bu defa öyle değil. Makinalar çalışsın, vinçler hareket etsin, ekskavatörler boş durmasın. Hilti sesleri mütemadiyen beyinleri tırmalasın. Çekiçler, murçlar ne varsa eşelesin betonu ve bir yol açsın ulaşmak için bir cana. Ve gayret göstersin, çabası kesilmesin kimsenin, kavuşturmak için bir canı diğer cana. Anneyi yavrusuna, evladı babasına, kardeşi kardeşine, komşuyu komşusuna, kediyi merhametli yüreklere.
Sevdası insan olan, insan yaşadıkça yaşayan, onun gözündeki ışıkla gözleri ışıyan, mahareti ve yüreği olan herkes saatlerce, günlerce, geceyi gündüz yaparak, gündüzü fırsat bilerek parmak uçlarını parçalarcasına, yorgunluk ve uyku nedir bilmeden, sofra yolu gözlemeden, insanüstü bir çabayla enkaza kardeş, betona yoldaş oldular. Bir insan, bir can düşünün ve bir yürek hayal edin. Yer kabuğunun ayağının altından kaydığı o şafak vaktini ailesi ve evlatlarıyla bütün cesametiyle yaşamış, zelzelenin şiddetini ruhunun derinliklerinde ve bütün azalarında hissetmiş, depremin yeryüzünde imar edilmiş yapılar, meskenler, yollar, parklar, tarlalar ve bahçelerde bıraktığı izleri müşahede etmiş bir yürek hayal edin. Bir insan düşünün, maruz kaldığı bu afet sonucunda ailesinden, yakınlarından, sevdiklerinden ayrı düşen, kavuşmaları mahşere kalmış, içlerinde ailesinden de eşi ve evlatları olmak üzere on sekiz yakınını kaybetmiş bir insan. Ağlamak yetmez. Anlamak ve hissetmek lazım. Öğrenmek ve öğretmek lazım. Acısını yaşayamadan, yasını tutamadan, hayatta kalan komşularına ve camisine sığınmış mahalle sakinlerine kol kanat gerenleri, onların acılarına ortak olanları. Ağlamak yetmez. Anlamak ve hissetmek lazım. Bugün içinden geçtiğimiz zaman diliminde bu travmayı ve yaşadığımız afetin yaralarını milletçe saracağız. Devletimiz kurumlarıyla yaraları saracak, tedbirleri elbette alacaktır. Ancak altında bağımsızlık içerisinde güvenle yaşadığımız bu gök kubbe, gölgesinde huzur bulduğumuz al bayrak, gönlümüzün teskin olduğu ezanlarıyla ebedi huzura davet eden mabetlerimiz, yarınlara umutla bakmamızı müjdeleyen çocuklarımız ve okullarımız, geleceği inşa edecek gençlerimiz ve onların yetiştiği üniversitelerimiz, ülkemizi mamur kılacak iş gücü ve ekonomimizi canlı tutacak ve üretecek iş insanlarımızla hep birlikte sabır ve kararlılıkla çalışacak ve vatanımız başta olmak üzere tüm insanlığın umudu olmaya devam edeceğiz.